Merhaba arkadaşlar. Biz bugün bir tane Japon 151 paketi açacağız. Çünkü bir sürü var. Bu 151 paket içimizde.
Charizard'ı arıyoruz.
Evet, Charizard'ı istiyoruz.
SIR.
Tamam.
Hazır.
Şimdi iki tane öne bu 151 setle. Çünkü bulduk ki başka setlerle başka numara kartlarını. Hadi tamam. Bu neydi? Seaking. İşte. Kabuto. Bu fosilin adını unuttum. Pidgey. Poliwhirl. Pokeball'lu Poliwhirl. Ooh, Gengar. O aslında birazcık güzel. Seviyorum bu kartı. Hoşça kal.